Bazen bir kişinin evcil hayvanına olan sevgisi herhangi bir engeli veya mali engeli aşabilir. Slida için Blue adlı 2 yaşındaki tavuğu paha biçilemez. Onu sadece beslemekle kalmıyor, aynı zamanda yanında uyumasına da izin veriyor. Slida, Blue'yu yerel bir yem mağazasında gördüğünde satın almak ister ve 12 dolara satın alır. O günden itibaren tavuğa olan sevgisi hiç değişmez. Diğer tavuk sahiplerinin aksine hayvana genellikle hassas bir özenle davranıyor. Kalp işlemeli bir elbiseyi ve ona uygun bebek bezi ile rutin olarak giydirir. Gittiği yerlere birlikte giderler. Kucaklanmaktan gerçekten hoşlanıyor. Sadece kucağıma uzanıp gözlerini kapatır ve mırıldanmaya başlardı. Ancak Mart 2020'de Slida'nın tavuk arkadaşı aniden ciddi bir şekilde hastalandı. Blue huysuzlaşmaya başladığında ve sarılmakta tereddüt ettiğinde endişelenmeye başladı. Tavuk her zamankinden daha fazla uyumaya başladı ve nefesi gergin bir ses çıkardı. Bir veteriner teknoloji olarak Slida'nın deneyimi onu kötü korku yaptı. Böylece neyin yanlış olduğunu anlamak için röntgen, kan testleri, ultrason ve ekokardiyografi için ödeme yaptı. Sonunda Ekim ayında yapılan testler Blue'nun doğuştan kalp kusuru olduğunu doğruladı. Tavuğun kalp gelişimini ve çevresindeki kan damarlarının sağlığını büyük ölçüde engelleyen bir hastalığı vardı. Veterinerlik uzmanları ayrıca hayvanın kalbine giden iki büyük kan damarının asla düzgün bir şekilde kapanmadığını keşfettiler. Sonuçta Blue hayatta kalmak için çok pahalı bir ameliyata ihtiyaç duyacaktır. Blue'nun hastalığı köpekler ve kediler gibi standart evcil hayvanlarda bulunanlardan farklı değildi. Ancak doktorlar bu sorunu bir tavukta asla onarmamıştı. Deneysel ameliyat Slida'ya 4000 dolara mal olacaktı ama ne gerekiyorsa yapmaya hazırdı. Slida kocasına "O benim ruh eşim" dedi. "Eğer Blue başaramazsa ikimizi de içine sokacak kadar büyük bir çukur kazabilirsin dedim. Onsuz hayatı idare edebilir miyim bilmiyorum. Ameliyat 10 Kasım'da gerçekleşti. Tavukların geleneksel açık kalp ameliyatına uygun bir anatomisi olmadığı için veteriner kardiyoloji ekibi Blue'nun boynuna bir katater yerleştirerek kalbine ulaşmaya çalıştılar.
Oldukça hızlı olmamız gereken yere vardık diye hatırladı. Korkunç derecede stabil değildi. Nabzı düzensizdi, tansiyonu düştü. İlgili herkes Blue'nun ölebileceğinden endişelenirken doktorlar tavuğu kurtardılar ve işlem sadece 30 dakika sürdü. Blue 12 saat içinde tamamen iyileşme belirtileri gösteriyordu. Aniden cesur tavuk yemeye, yürümeye ve genellikle eskisi gibi davranmaya başladı. Ne yazık ki ödenecek çok fazla fatura vardı. Operasyonun kendisi ve diğer birçok randevu arasında mavi tavuğun hayatını kurtarmanın toplam maliyeti yaklaşık 10.000 dolara ulaştı. Dahası Slida'nın evcil hayvan sigortası maliyetinin tahmini 7.500 dolarını karşılamadı. Çünkü doğuştan kalp kusuru önceden var olan bir durumdu. Ancak sonuçta bunların hiçbiri Slida için önemli değildi. Ve sonra da sözlerine bunu ekledi. Bu çok para. Ama bunu çocuklarınız için yaparsınız. Köpeğiniz için yaparsınız. Kalbinin onarılması için köpeğime 10.000 dolar harcadığımı söylesem gözünü bile kırpmazdın. Ama bunun bir tavuk olduğunu söylediğinizde insanlar aman tanrım bu bir tavuk. Ne kadar harcadın? 10.000 dolar. Onu bir güveç kabına koyup bir tane daha alabilirsin. Slida kesinlikle tekrar yaparım dedi. Evcil hayvanlarınız için en iyisini istiyorsunuz. O bir ailedir benim için. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.